Arkadaşlar hepinize merhaba. Dayanamadım. O videoyu attıktan 2 dakika sonra Türkiye Gürcistan maçını yapmaya başladı. Maça neden 13. dakikada başlıyorsun diye sorarsanız birden video kapandı. O yüzden ben de 13. dakikada başlamak zorunda kaldım. Çıktı. Taç. Bizim. Ferdi Kerem Aktürkoğlu'na. Enes Ünal. Ünal. Barış Alper Yılmaz. Barış. Olmadı. Ay hapşurasım geldi. Hapşuramıyorum ya. Kökçü, Orkun Kökçü. Arda Güler. Barış. Barış. Vurdu dışarıya. Abdülkerim Bardakçı vurdu kafayı herhalde orada. Ama kaptırdık. Hayır. Barış. Barış Alper Yılmaz. Barış. <laughs> Barış Alper Yılmaz. Kaydı ama alamadı. Allah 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 Allah. Abdülkerim. Arda Güler. Ferdi Kadıoğlu. Orkun Kökçü, Kerem Aktürkoğlu ya. Bir dakika, Kerem Aktürkoğlu'yla Ferdi Kadıoğlu kardeş mi? İkisinin de oğlu. Aa, Hakan Çalhanoğlu. Oğlum bunlar üç kardeşler demek ki lan. Enes Ünal. Enes Ünal. Arda Güler. Arda Kvaratskhelia kurtardı. Kvaratskhelia. Az kalsın son dakikalarda atıyorduk be. Evet, şimdi maç başladı. <clears throat> Dışarıya. Taç Türkiye'nin. Ferdi, Arda Güler'e, Kerem. Kerem Aktürkoğlu kendi gidiyor. Kerem. Kerem verdi Barış abisine. <laughs> Enes Ünal. O hocam. Orkun Kökçü kaydı ama alamadı. Zeki Çelik. Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu ya. Kerem Aktürkoğlu. Arda Güler. Hakan Çalhanoğlu. Kaleden dışarıya. Kenan Yıldız, Arda Güler değişiklikleri. Ve dışarı doğru açtım. Orkun vurur mu? Orkun vuramadı.
Şimdi bastırıyoruz. Hakan Çalhanoğlu Kenan Yıldız'a geldi, gördü. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem yapma be oğlum. Hakan Çalhanoğlu. Orkun Kökçü. Kenan Yıldız vur ya. Vur ya. Berabere kalmayalım. Bir de efsanevi maç açtım o kadar kendime güvenerek. Enes Ünal. Kerem Aktürkoğlu. Orkun Kökçü. Enes Ünal. Ah ah ah, ne oluyor abiciğim bizim çocuklara ya. Hakan Çalhanoğlu çıktı. İsmail Yüksek girdi. Kim açıyor? Kenan Yıldız. Hayır. Arkadaşlar ben daha önce Türkiye ile şampiyon oldum. Hayır be, 89'da olmaz. Tamam aldık. Uğurcan Çakır hızlı oğlum be. Bitti. Abi 0-0 kalmayalım işte ya. Aa. Ha, 1 puan 1 puan. Evet, Türkiye Portekiz takvime bakayım. Portekiz birinci. Biz ikinciyiz. Gürcistan üçüncü. <laughs> Evet, inşallah yeneriz Portekiz. Enes Ünal. Arda Güler. Arda. Ay pardon, Enes Ünal. Barış'a verdi. Barış Joao Cancelo'yu geçebilecek mi? Van Dijk'ı geçtiği gibi. Bir an aklım şeye gitti. Hollanda Türkiye maçına gitti. Orkun. Orkun vurur. Defanstan sekti. Defanstan. Aynen. Hakan Çalhanoğlu açtı galiba ortayı. Gördüğüm kadarıyla. Kerem. Kerem. Diego Costa. Çok iyi uzandı ama Diego Costa be. Ay çok güzel orta. Kimse olmaz mı? Acı içeride ya. Vurursun Abdülkerim. Tamam, Zeki Çelik. Zeus Çelik diyesim geliyor. Arçelik.
Bu maçta da berabere kalırsak vallahi ne diyeyim ya. Çekya birinci mi olur? Gürcistan birinci mi olur? Bilmiyorum vallahi. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Enes Ünal. Ya Enes Ünal al be oğlum. Al ya. Aha. Yapmayın abicim böyle şeyler. Arda Güler. Barış koş. Barış senin orada ne işin var? Sen sol bek misin? Tamam senden. Hadi kullansana oğlum ha. Şöyle. Barış Alper. Orkun Kökçü. Arda Güler. Yeter, ne defansmış ya, ne Pepe'ymiş. Abicim yeter, böyle şey olmaz ya. Pas Abdülkerim Bardakçı. Olmadı. Kerem. Kerem mükemmel gol. Kerem Aktürkoğlu. Son dakikalarda mükmemmel gol taklasını da attı. Arkadaşlar ben Galatasaraylı olduğum için Kerem biraz <laughs> seviyorum. Ama çok güzel gol değil mi be? Ceza sahası dışında mükemmel bir gol Kerem'den. Gürcistan'da 0-0 kalıp Portekiz'i 1-0 yenen Türkiye. <laughs> Şimdi Kerem tekrar gidiyordu ama maç devre arası. Arkadaşlar ben arada spikerlik yapıyorum. Bu video bayağı uzun sürecek, haberiniz olsun bu arada. Bu video bir en az 21 dakika sürer. Arkadaşlar tahmin edin bu video kaç dakika sürer? Bence 21:30. 20, tam 21:30. Arda Güler gidiyor. Pepe'yi çalımladı Arda. Arda'dan çok iyi çalım. Arda. Arda vurur mu? Arda vurdu. Yeter Diego Costa be. Yapma Diego Costa böyle şeyler be. Bak adam Arda Güler çıkarttı. O çok iyi orta be. Vurursunuz kafayı ya. Enes Ünal mı? Kim o? Arkadaşlar gerçekte Enes Ünal'ı oynatmıyor. Oyunda niye oynatıyor? Montella mudur nedir? Ama Montella da iyi teknik direktör. Şimdi Enes Ünal. Enes Ünal. Arkadaşlar video yine kapandı. Ne oluyor anlamadım. Ben CapCut'tan eklerim onları. Ama ne oluyor anlamadım.
Evet. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı. Oradan Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Ama arkadaşlar bir kere daha kapanırsa artık o ilk çektiğim videoyu eklemeyeceğim. Hani şu 13. dakika işte 13. dakikada başladığım videonun bir önceki videosuna eklemem. Yani onu söylemiş olayım. Uçak geçiyor. Uçak, videodayım, bir sus artık ya. Sabahtan beri kafamı şişirdin. Çelik. Çelik diyesim geliyor bana benim bu adama. Arçelik diyesim hiç gelmiyor ama. Enes Ünal olmadı. İsmail Yüksek. Barış Alper Yılmaz. Hayır, çok iyi pas ama koşamadı. Dakika 88, yeniyoruz bu arada. Cristiano Ronaldo. Otavi ve maç bitti. Kazanan Türkiye. Evet, şimdi Çekya ile maçımız var. Evet, şimdi Çekya ile maça girdik. Evet, Çekya Türkiye. Çekyalıların ismini bilmiyorum bu arada, onları seslendirmeyeceğim. Şimdi Çekya başladı. Ya alın onu, Arda Güler mi? Kim o? Alsana oğlum onu. Ferdi. Aa, ben puan durumuna bakmadım. Arda Güler. Bu arada kesin birinciyimdir zaten. İnşallah Gürcistan'la Çekya berabere kalmıştır. Hozek. Hozek kim abi? Zeki Çelik. Orkun Kökçü. Barış Alper Yılmaz gidiyor. Barış. Biz gruplarla kesin birinci çıkacağız. Gruplardan. <laughs> Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler. Çok iyi pas Arda Güler'den Barış Alper Yılmaz abisine. Abisine. O Barış çok iyi kurtardı oradan. Kerem. Kerem. Portekiz maçında gol! Kerem Portekiz maçındaki gibi aynı mükemmel bir gol atıyor. Portekiz maçında mükemmel bir gol atmıştı Kerem. Ve yine devam ettiriyor. Ama bu sefer daha iyisini attı Kerem. Gol olmayacak dedim. Dışarı gidecek dedim. Ama gol oldu. Kerem. Bak Türkoğlu. Türkoğlu bak. Aktürkoğlu. Adam Türk Türk. Ve o sırada izleyiciler. Yok İngilizdi ya Kerem. Değil mi? Arkadaşlar İngilizdi. Aynen. Ya of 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 of. Evet şimdi Barış Alper Yılmaz offside. İnşallah gruplardan çıkarız arkadaşlar. Vallahi ne diyeyim ya. Arkadaşlar yiyeceğiz videoyu açtım. Ve yedik. Çekya'dan yedik. Arkadaşlar videoyu açacağım diye gol yedik. 40 artı 3. Ay 45 artı 3. 40 artı 3 ne ya? Çağlar alırsın sen onu. Çağlar al be. Hayır. Hayır. Çağlar nereye veriyorsun? Al. O direkt. Çağlar Allah aşkına yapma şunu. Nereye veriyorsun ya? Direkt vurdu adam. Direkt vurmasaydı. Arkadaşlar yine video kapandı. Ne oluyor mu bize ne ya? Ne oluyor abiciğim? Arkadaşlar korner oldu bu arada. Sakin olun. Video kapanmış olabilir. Ben CapCut'tan ekleyeceğim. Enes Ünal. Ünal alamadı.
Kenan Yıldız. Şu maç bitebilir mi artık arkadaşlar? Pardon, bitmesin. 1-1'miş maç. Enes Ünal. Ver oradan. Barış'a ver oğlum. Nereye veriyorsun? Siz de görün. İki def yapın. Tamam, otoyu bastım. İnşallah berabere kalmayız be lütfen. Zor durumda kaldığım zaman bazen oto basıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Ya süre geçiyor hacı. Tamam. Yeter. Hayır. Ya penaltı mı verdi? Kime faul? Ne oldu? Offside. Anlamadım. Faul ya da offside. Evet, maç bitti. Arkadaşlar inşallah gruplardan çıkmışızdır be. Hadi gruplardan çıkmış olalım. Yes! Son 16 Türkiye. Son 16 Türkiye Hollanda. Bakalım takvime bakalım kaçıncı çıkmışız? Çıkmışız. İkinci çıkmışız hem de 5 puanla. 5 puanla ikinci. Türkiye Hollanda maçı başlıyor. Evet arkadaşlar. Başladı video. Türkiye Hollanda. Ve maç da başladı, video da başladı. Her şey başladı. <laughs> De Jong. Frenkie de Jong. Bir dakika, Frenkie de Jong Hollandalı mıydı lan? Ben onu İngiliz sanıyordum. Arda Güler. Tamam, ondan. Zeki Çelik. Barış olmadı, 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 olmadı. Ferdi dışarıya attı topu direkt. İnşallah gerçek Türkiye maçı gibi olmaz bu maç ya.
Allah Allah. Allah, çok güzel pas. Eyvallah bu arada kim verdiyse pası bana verdi. Adam bana pas verdi yani. Yani Barış abime. Abicik. Kerem. Kerem. Kimden çıktı? Bizden çıktı değil mi? Kerem'den yine gol bekliyoruz. Portekiz ve Çekya maçı gibi ceza sahası dışından değil mi arkadaşlar? Ya ben ara pas vermedim ki hocam. Niye öyle gidiyor top? Hakan Çalhanoğlu, Enes Ünal. Arda Güler. Arda olmadı. Ferdi yapamadı onu ve yemedik. Gerçekteki gibi faulle oynayacaklar mı acaba bunlar? Hollandalıları hiç sevmem var ya. Çok şeyler anladınız. Hayır. Oho. Çağlar Söyüncü çıkarttı. Enes Ünal. Arda Güler. Enes Ünal çok güzel çalım. Enes Ünal'la Arda Güler'i karıştırıyorum ya. Barış. Arda Güler'e pas. Enes Ünal, Kerem. Kerem Aktürkoğlu deste bir bacak arası. <laughs> Arda Güler. Çok güzel pas Barış'a. Barış. Hakan aldı orada. Kerem. Kerem ne yapıyorsun? Van Dijk'a nasıl çalım atacaksın oğlum sen ya? Büyüdün mü sen daha? Sen daha küçüksün. Hakan Çalhanoğlu abine ver. Hayır, offside. Lan offside. Hocam. Offside değil mi ya? Nasıl? Lan offside. Ya Allah Allah ya. Tamam, siz istediniz. Kenan Yıldız. Vallahi terledim ya. Yemin ederim terledim ya.
Kerem ne yapıyorsun oğlum? Çıldıracağım. Şu an çıldıracağım bak. Tabletin kılıfını kırdım o gün. Türkiye ile bir gol yedim diye. Yeni kılıf aldık. Bunu da kıracağım. Gel ama ver pasını be oğlum. Heh, Enes'ini al. Koşsana Barış, koşsana Barış. Barış koşmuyorsun Barış. Heh, şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah gol olur. Dur. Sakin. Moralleri bozmak yok. Ya da var. Moral bozmak var. Moralinizi bozun. 90 artı 1 verdi. Nasıl? Türkiye ile şampiyon olamadım. Sağlık olsun. Sağlık olsun.